Ilgıd ılgıd esen de anam anam seher yeliyle. Bir selam yolladım da almadın mı sen, almadın mı sen? Yaktın bu sinemi de muhanet küle dönderdin. Yanan yüreğimi de görmedin mi sen, görmedin mi sen? Bir dalın üstünde de anam anam üç keklik öter. Bülbül gülü içinde ahuzar eder, ahuzar eder. Elinde kalmaz da muhanet bu gençlik gider. Kara saçıma bakmadın mı sen, bakmadın mı sen? Bir kuş gibi konsam da anam anam kaya başına. Gündüz yanıma gel de gece düşüme, gece düşüme. Peri kızı mıydın da nereden çıktın karşıma? Yüreğim avucuna koydum almadın mı sen, almadın mı sen?
Bülbülün çektiği de anam anam gülün elinden, şeker şerbet tattım yarın dilinden, yarın dilinden. Kemancının da kemanının telinden, dertli türküleri de duymadın mı sen, duymadın mı sen? Kemancının da kemanının telinden, dertli türküleri de duymadın mı sen, duymadın mı sen? Evet değerli dostlar, köyümüzde çekimleri yaptık. Köyümüzden yaylada yaşayan insanlar da var. Benim abim Murtaza Gökmen ve eşi Sakine Gökmen yaylada yaşıyorlar. Kar yağana kadar buradalar. Kar yağdı mı artık koyun da var. Koyunculuk da yapıyor. Köye inecekler. Sevgili abicim, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz abicim. Nasıl gidiyor yaylada hayat?
Göründüğü gibi buradaki hayat bir başka.
Değil mi?
Tatmak lazım, yaşamak lazım.
Ya buradaki hayatın tadını ben biliyorum da bilmeyen dostlara da anlatalım.
İşte dostlar için anlatıyorum.
He.
Burada yaşam çok güzel.
Ee, abimin dediğine ben e, katılıyorum çünkü e, bende şeker var. Burada benim şeker hiç yükselmiyor ama İstanbul'a gittim şeker bir yükseliyor, bir alçalıyor, bir kendi kendine bir hareket yapıyor. Yengeciğim sen nasılsın?
Sağ olun, ben de iyiyim. Sizlere bir şeyler hazırlamaya gayret ettim.
Teşekkür ederiz.
Geç söylediniz ama yani elimizden ne gelirse onu yapmaya çalışıyoruz.
Ellerine sağlık. Olsun, olsun, olsun. Bizler de geldik hem yaylalarımızı hem köylerimizi tanıtalım diye programımızda bu görüntüler yayınlanacak. Yetiştirebilirsek sevgili Yücel kardeşimle birlikte. İlk, ilk bölümü bu Cuma günü yayınlanacak programda.
İnşallah yetişir.
İnşallah.
Yetişir yetişir.
Peki buradan İstanbul'a, çoluğa çocuğa, senin bir tarafın Sivas'ta bir tarafın İstanbul'da.
Buradan herkese selam söylüyorum.
Sağ olasın.
Ee, Türkiye'de ve dünyada yaşayan bütün Türklere selam söylüyorum.
Bütün Emeksellere de, Dağüstülülere de.
Tabii Dağüstüler zaten içinde. Bütün Türkiye dediğim zaman özellikle Dağüstüler, özellik yapalım onlarda.
<laughs> Tamam.
Yani köyümüzde olduğu için özellik yapalım.
Değil mi? Değil mi? Aynen, aynen. Evet dostlar, çekimlerimiz şimdi köyden yaylaya çıktık. Biraz da yaylanın görüntülerini çekeceğiz ve e, sonuçta pro, e, çekimlerimizi noktalayacağız. Kaldığımız yerden e, biraz sonra türkülerle devam edeceğiz.
Çıktım yaylaya da anam anam, yaylalar ıssız, yaylalar ıssız. Gözeler kurumuş da çeşmeler susuz, çeşmeler susuz. Benim o yaylada bilmem derdim neydi, derdim neydi. Yaylaya mı çıkılır da sevdiğim sensiz, muhanet sensiz. Yine güz geldi de gönül dağıma, gönül dağıma. Arılar coş eder de balınan oynar, balınan oynar, oynar. Altın sarısına da bürünür dağlar, bürünmüş dağlar. Yaprak gazel olur da dalınan oynar, dalınan oynar. Çıkar yaylalara da koyunumu heylerim. Gençlik elden gitti de benden eylerim, benden eylerim, eylerim. Verin kemanımı da verin sazımı, sazımı. Dertli dertli de türküleri söylerim, gülüm söylerim, söylerim.
Evet kıymetli dostlar, e, Dağüstü Köyü'ndeki çekimlerimizi en son finalini yaylada yapacağız demiştik. Şimdi her yeri çekip de beni fakirhaneye de çekmemek olmazdı. E, kendi evimin önünde de, yayladaki kendi evimin önünde de sizlere naçizane bir türkü okuyacağım ve bugünkü çekimlerimizi burada noktalamış olacağız. Of of dağları sarmış da anam anam kara menevşe, Düden yaylasından da yakın evekse, yakın evekse. Ne Ferhat'ta vardır da ne de Kerem'de, dayansın bu sevdaya da hangi yürekse, hangi yürekse. Of of ne konarsın dalımadan ey garip bülbül, sen benim derdimden de anlayamazsın, anlayamazsın. Hasretinden de gözyaşlarım kurudu, gökte bulut olsan da damlayamazsın, damlayamazsın. Of of yüce yaylamdan sana çise bastı mı? Çatal çamlar üstünden de güneş açtı mı? Güneş açtı mı?
Size soruyorum da yıldızlar aylar ağlar beyler. Sevdiceğim de yaylalara göçtü mü? Gülüm göçtü mü? Evet değerli dostlar, sabahtan beri e, hane hane dolaştık. E, tepelere, dağlara, taşlara çıktık, çekimler yaptık. Bu çekimlerde e, emeği olan en başta Dağüstü Köyü Muhtarı Bayram Demir'e, yine kameranın arkasında duran sevgili Yücel Yanak'a, bu çekimlerin e, büyük aşamasında e, aracını bize tahsis eden e, sevgili bacanam Katip Mustafa Durak abime, hepsine sonsuz teşekkür ederim. En önemlisi güzel köyüme, Dağüstü'me ve Dağüstü Köyü halkına sonsuz teşekkürler ediyorum. Evet kıymetli dostlar, sabah ilk çekimlere sevgili muhtarımla başlamıştık. Artık finali de yine muhtarımla yapmak istiyorum ben. Muhtarımın söyleyecek son sözleri vardır herhalde. Ben mikrofonu sevgili muhtarımız Bayram Demir'e uzatıyorum.
Ee, köyümüzün değerli sanatçısı Sayın e, Kemancı Hüseyin enişteme e, böyle bir program düzenlediği için kendisine teşekkür ediyorum. E, köyüm ve şahsım adına açıkçası teşekkür ediyorum. E, buradan e, tüm Dağüstü Köyü halkına da sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bu kadar yani. Programınızda da başarılar diliyorum enişteciğim.
Çok teşekkür ederim muhtarım. Çok sağ olasın. Sabahtan beri bizimle koşturdun. Ben de çok çok teşekkür ediyorum.
Sponsorlarınıza da teşekkür eder, saygılar sunuyorum.
Bizden de selam olsun sponsorlarımıza. Görüşmek üzere dostlar.